Evet. Su kaplumbağaları.
Bak. O bebesi gördün mü? Ama bak bunlar ölmüş.
Hayvanat bahçesi maceramız ablasıyla. Ay kaplumbağaların çoğunluğuna bak. Ve burada balıkların güzelliğine.
Ben burada balıkları bütün oynayacağım.
Ay şu kaplumbağalara bak Eda.
Bir tanesi yüzüyor. Zaten çok var ama yüzürken çekemez.
Da. Bu da tavşanları gördün mü?
Ay gözlerinin güzelliğine bak. Şimdi bu mini hayvanat bahçesi. Hayvanat bahçesi içerisinde küçük hayvanat bahçesi bu. Mini olarak yapmışlar. Ana sınıf öğrencileri de geliyor. Dışarıda onların masaları var. Var. Sıraları var. Tavşik tavşik. Tarihim bakışı, tarihim bakışı, tarihim bakışı.
Oy öyle ama bir daha.
<laughs> Eda ısırır mısırır, fazla yaklaşma.
Bizim tavşan Eda. Öyle keçilere bak ne diyor. Bunlar.
Aşağı mı gideceğiz baba?
Ya aşağı gidelim, gitmeyelim mi? Gezmeyeceğiz mi?
Şurada tavus kuşu falan vardı ya, bakıp gidelim dedim. Leylek falan vardı ya.
Ha. Doğru.
Oradan sonra aşağı inelim. Ay oğlağa bak. Eda oğlan güzelliğine bak Eda.
Bunlar yeni olacak. Görüyor musun yavrular?
Maşallah.
Bu yavrular daha yeni. Biz geldiğimizde yoktu bunlar.
Evet baba.
Bak bak öbürkü falan daha yeni üç beş günlük, görüyor musun?
Ay yavrum yürüyemiyor, yatıyor.
O prematüre doğmuş. Bak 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 gel gel gel. Hatice çabuk gel.
Ay tavus kuşu açtı kapattı. Belki yine açar.
Глянь, ой, глянь, он красивый, Жень. Смотри, какой у него синий.
Ay beyaz açmış baba.
Beyaz açtı. Tam kapattı bak.
Ay şunun güzelliğine bak Eda.
Çok, çok, çok güzel.
Bak onlar da leylek.
Beyaza bak, beyaz açtı. Alıyor mu beyazı, aldın mı?
Ay aynen çektim.
Gel şuradan al beyazı, tam karşıdan al.
Çok güzel Eda.
Keşke su da açsa.
Gelinlik gibi az önce açmıştı.
Demin kapattı. Bir dakika önce açıktı.
Bir açar bir kapatır. Şunun güzelliğine bakar mısın?
Beyaz kapattı mı?
Bak tavşan salmışlar buraya da. Oo, tavşanın birini salmışlar.
Hadi gidelim aşağıya artık.
Bayram yaptı.
Hadi buyurun. Eda Hanım hadi gidelim. Önden önden.
Не раскрывай.
Önden önden. Tarık Ayaz.
Sen çok güzel değil mi?
Anneciğim. Aşkım.
Eda dikkat et Eda.
Dede aslanlar, kaplanlar hepsi var dedeciğim burada.
Mini hayvanat bahçesinden çıktık. Şimdi kanguruların, aslanların, şempazelerin, papağanların, bu rakunun yerlerine geliyoruz. Böyle çok güzel Antalya'nın hayvanat bahçesi. Şu manzaranın güzelliğini. Dışarıda piknik de yapılıyor. Giriş ücreti yirmi lira.
Maymunları gördün mü?